Murat Kula'nın kırk ilde birbirinden sıra dışı suç dosyaları var. Kapısından polis eksik olmuyor. Her seferinde yaşananlarla ilgisi olmadığını kanıtlamak zorunda. Masumiyetini ispat etse de kendini tekrar eden bu süreçten bir türlü yakasını kurtaramıyor. Tek suçu kimliğini kaybetmiş olması.
Cinayete, hırsızlık dört kilo altınla, gasp. Ben sabah altıda parmakla iş yerine giriş yapıyorum. Akşam çıkarken parmak iziyle çıkıyorum. Ben nasıl bu suçları işlemiş olabilirim?
kırk ilde dosyası var ama hiçbir suçu o işlemedi. Tek kabahati kimliğini kaybetmesi.
Sakarya'da işlenen cinayete, Bursa'da kaçırılan kıza kadar on altı yaşında kız, Erzurum'da kaçırılan gelin iki tane çocuğu ve dört kilo altınla. Yani e, gasp ve hırsızlık suçuna kadar en basit. Ben bunların hiçbirini işlemedim. Şu son iki yıla kadar ben ne karakol yüzü ne bir adliye yüzü görmüştüm.
Murat Kula'nın kaybolan kimliğiyle bir hat çıkarıldı. Suç yağmuru da böyle başladı.
İş öyle bir noktaya geldi ki Murat Kula evinden çıkamaz hale geldi. Adli suçlara karıştığı iddia edilen numarayı kendisinin kullanmadığını ispat etti etmesine ancak hakkındaki arama kararları durmak bilmedi. Son seferde ise işe gitmek üzereyken gasp büro amiri ekibi kapısına dayandı, kendisini gözaltına aldı.
Memur arkadaşlar bile şoka girdi. Yani böyle bir şey yok. Emniyetin polen sisteminde, genellemede ben bu numara girildiğinde benim adresim bütün sistemde T C'm, adım, soyadım çıkıyor. Diyorlar ki biz mecbur gelip sen arıyorsun.
Kula bir fabrikada işçi. Giriş çıkış saatleri de belli. Ancak polis her hafta kapısında.
seksen bir ilin kırk iline ifade verdim. Yani bu kırk ilden bir tanesi mi demez bu şahıs suçlu. Hayatım boyunca benim bu kadar imza örneğim ve benim resmim çekilmedi. Buradan çıkacağım, ifade vereceğim. Onun da ne olduğunu bilmiyorum. Tabii haliyle yine aynı numara. Yine suç işledi.
Numaranın ona kayıtlı olmadığına dair evrakı bile var. Ama polis sistemindeki hata sebebiyle kabusu bitmiyor. Talihsiz adam artık normal bir hayat istiyor.
Sürekli dosyayla geziyorum. Yani ne yapacağımı da bilmiyorum. Bekçi ya da işte herhangi bir üniformalı polis gördüğümde yani arkamı dönüyorum, yolumu değişiyorum, korkuyorum. İşe giderken bile yolda trafik polisi çevirse arabanın içinde serviste tir tir titriyorum yani.